Ve yanlış hatırlamıyorsam dün söylediğine göre sabah 7.30 civarında. Değil mi?
Evet, sabah 7.30 civarında.
Sen kaçta çıkıyorsun evden Mahmut?
Biz erken çıkıyoruz. 5 veya 6 gibi çıkıyoruz evden.
Biz dediğin oğlunla beraber çıkıyorsunuz.
Evet, oğlumla beraber çıkıyoruz.
Zelal yalnız kalıyor evde.
Evet.
6'da mı çıkıyorsunuz?
Yani gideceğimiz gün hangi pazarın mesafesine bağlı.
Ha, pazar yerine pazar açıyorsunuz.
Yani ilçe ilçe pazarlara çıkıyoruz, evet.
Ha, tamam, anladım. O gün çıktınız ve 7.30 gibi de bu komşu görüyor kendisini.
Evet.
Ondan sonra da zaten hiçbir haber alınamıyor. Sabah 7.30.
Hayır, şimdi benim aklıma şey geldi, pijamalarıyla çıkmış evden, komşu onu söylüyor. Zaten buradaki resimde de yani 16 yaşında bir genç kızın değil, 5 yaşında bir çocuğun beğenebileceği şeyler var. Yani çok ciddi bir ilerleme olabilir hastalığında, biz katatoni dediğimiz duruma geçmiş olabilir ve kimliği meçhul olarak bir psikiyatri servise yatıyor olabilir şu anda.
Hocam aynı şeyi vallahi ağzımdan aldınız. Acaba hastanelere başvurdunuz mu?
Hah.
Her tarafa sorduk.
Ama yaralı olarak değil bakın, yaralı ve kimlikle ararsanız bulamayabilirsiniz.
Her tarafa.
Ama bu bir katatoni hasta, yani kendini ifade edemeyen, söyleyemeyen, cevap veremeyen bir durumda psikiyatri hastanesinde kaldırılmış olur. Tabii kimlik yazmayacaktır orada. Şimdi psikiyatri hastanesi ve klinikleri çok az sayıda zaten. Yani bunları tek tek dolaşıp sizin bakmanız lazım. Meçhul biri var mı? Kimliği bilinmeyen biri var mı? Varsa görmeniz lazım, sizin kızınız mı?
Öyle bir arayış içerisine girmedik. Bunu akıl edemedik ve kimliği de yanında.
İşte onu yapmanız lazım.
Yani sürekli, evet sürekli kimliği yanında.
Yanında.
Ama pijamayla çıkmış.
Yani pijama dedi normal, yani eşortman gibi bir şey.
Eşofman.
Günlük evin içinde giydim.
Peki evde baktınız mı, kimliği de yanında mıymış acaba?
Evde sadece bir kimliğini almış. Başka hiçbir şey almamış.
Kimliğini almış.
Evet, sadece bir kimliğini almış. Başka hiçbir şey almamış.
Peki şimdi anneyi çağıralım efendim. Yani 10 yıldır 4-5 yaşlarındayken bırakmış anne iki çocuğunu, Ömer'i ve Zelal'i. Şimdi gelsin Hediye Hanım'ı bir alalım. Onun da evladı tabii ki. Hediye Hanım hoş geldin. Nasılsın Hediye? İyi değilsin değil mi? Of of. Parçalanmış aileler ama tabii çocuklarla anne babaların parçalanmaması gerekiyor. Anne babalar boşanabilirler, evlilikler yıkılabilir ama çocuklarla parçalanınca istenmeyen sonuçlar oluyor. Hediye, 10 senedir kızını ve oğlunu hiç aramamışsın.
Ben aradım, gittim kaç defa. Uzakta baktım baktım hiç görmedim, cesaret edemedim. Kapıya kadar şey yapamadım, geldim tekrar.
Hediye, neden velayet babada? Genelde o yaştaki çocukların velayetini anneye verirler. Sen mi istemedin?
Ben asla vermek istemiyordum ama benim durumum olmadığı için zaten kendisi herkes biliyor. Çocuğumu 4 yaşında bırakıp tarlaya gittim, çalışmaya başladım. Çocuklar sokakta ağlıyordu akşama kadar. Kimse sahip çıkmıyordu. Hiç kimse.
Kötü bir evliliğiniz mi vardı Hediye?
Ben o konuda hiç konuşmak istemiyorum.
Yani çocuklara sana, çocukları baba mı göstermedi? Zorluk mu çıkardı?
Serap Hanım, şöyle bir şey var. Devletin kanunun verdiği bir günler var. Cumartesi hafta sonu, dini bayramlarda.
Ha.
Ben hiçbir zaman gelip çocuğunu görme demedim.
Biraz yüksek sesle.
Üçüncü bir şahıs araya koyarak veya koymadan da görmek istediği günler vardır. Cumartesi, pazar. Ondan sonra dini bayramlarda her zaman gelip görebiliyor.
Ama gelmedi.
Hiç gelmedi kesinlikle.
Bana çok çektirdiler Serap abla, ben çocuklarım çeksin istemedim ben. Hep uzak durdum ben.
Ama çocukların da çekebilirdi. Sana çok çektiren bir adam çocuklarına da eziyet eder, döver.
Benim çocuklarım bir parça ekmek hasreti. En sonra da gittikleri zaman benim çocuklarım ekmek bulamıyordum ben.
Öyle mi?
Bulamıyordum. Benim çocuklarım bir karpuz parçası için haftalarca ağladı. Kimse bilmiyor bunları.
Hediye, kızını en son halini ekranda fotoğrafında mı gördün?
Ben hiç tanımıyorum ki.
Yani sokakta görsen zaten tanımazdın.
Tanımam. Gitti dedi oraya gelmiş, sizin oralara gelmiş dediler. Aradım, gittim. Sordum, şey yaptım ama hiçbir şey bulamadım.
Senin kızının kaybolduğu haberini sana ilk kim verdi?
Abi
Abine haber ulaştırmışlar herhalde.
Evet, babam aradı.
Baban aramış.
Evet.
Peki sana söylediğinde ne hissettin?
ne hissettim ben? Ölümde beterim ben. Ben yıllarca ağlıyorum zaten.
Ya Hediye, ağlamana gerek yokmuş. Bak diyor ki kanunların ona tanıdığı görme günleri, işte bayram, seyran, hafta sonu, bunları hiçbir zaman kullanmadı bu haklarını diyor. Gelip görmedi. Hani birkaç sefer gidersin, ters bir tepkiyle karşılaşırsın, korkarsın. Öyle bir şey yapmamışsın ama sen.
Serap Hanım, ben gittim, biri bana dedi, ben gittim böyle baktım uzakta, biri bana dengedi, sakın buralara gelme dedi. Seni bir tane tanıdık dedi.
Kim dedi onu? Komşu mu?
Oradaki insanlar dedi,
Komşunun dediğine ne inanıyorsun?
Serap Hanım, hiç kimsenin öyle bir şey deme hakkı yoktur.
öyle böyle dediler.
Eğer ben bunu çocuklarını görmemesini istemiyorsam, benim şu anda Serap Hanım konuşacağım.
Ben hiçbir kötülüğüm yok, şeyim yok dedi. Ne getirse onlar beni başıma getirdiler dedim. Onlar beni her şey yaptı.
Benim konum o değil. Benim konum şu. Benim çocuğum kayıp.
Eğer ben ona sen hayır çocuklarını göremezsin dediğim zaman devletin polisi var. Polisini alıp gelip görme hakkı var. Kesinlikle ben o şekilde hiçbir zaman göremez demedim. Bunu babam da biliyor. Gelmek istediği zaman gönleri var. Gelir çocuğunu alır götürür, bayramlarda bir ay kalabilir. Ben zorla gönderemem. Görmek istemeyen görmeyecek. Evimde çıkıp gittiği gün ilk defa burada görüyorum.
Ben çok istedim.
Bir daha da görmüyorum.
Öyle mi?
Neye geldiğinde, neye dayanarak geldiğini de bilmiyorum.
Herkes kolay konuşuyor.
Benim geçmişimde yok ben tarlaya çalışmışım.
Serap Hanım, ben daha oradayken,
Benim tarlaya çalışmışım, ben esnaf bir insanım. Herkes beni bilir. Yani ben hiçbir zaman parasızlık çekmedim.
daha...
Tamamen yalan.
Evet.
Ben geçmişimi konuşmaya gelmedim buraya.
Hayır, asla.
Sadece çocuğumu arıyorum.
Mahmut, bu geçmişte şöyle bir şey var.
Ben de gelmedim.
Yani bu çocuğun gitmesi, çocuğun psikolojisini diyorsun son bir senedir bozuk.
Ben sadece çocuklarımı anlatıyorum, derdimi anlatıyorum.
Evet.
Bu çocuk 10 senedir, 4 yaşında zaten hatırlamaz bile.
Evet, arayabilirdi başkasını.
Anne hasreti çekiyor bu çocuklar yani.
Söyleyebilirdi çevrede onu tanıdıkları bir sürü vardı. Gelip götürsün kızı desin, hastadır, rahatsızdır desin. Ben koşa koşa giderdim, seve seve giderdim.
Ya hasta mı olması gerekiyor çocuğunu görmek için, o ayrı. Hediye şimdi sen de 10 sene bu ya, 10 sene.
Ben konuşuyordum onunla Serap Hanım.
Serap Hanım görmek isteyen teklif beklemez.
Tabii tabii.
Ben onunla konuşuyordum.
Kanun var elinde.
Kimle konuşuyordu?
Ben kızımla konuşuyordum zaten.
O zaman senin yanında mı şu anda Züle?
Yok yok, bir sene de konuşmuyor.
Niye?
Gelmiyordu, babam kızıyor diye gelmiyordu.
Babam kızıyor diyordu.
Aha.
Babasından saklı mı konuşuyordu?
Abim benim yok, telefon hiç
Telefonu var mıydı ki? Yoktu.
Benim kızımın telefonu yoktu.
almamışlar.
Hiçbir zaman telefon kullanmadı.
Ben hatta istedim ona bir telefon vereyim.
Nasıl konuşuyordun? Telefonu yok çocuğun.
Başkasıyla.
Sosyal medya üzerinden konuşuyorlardır.
Peki numarasına nasıl ulaştı?
Yani
Numaranıza nasıl ulaştı?
Arkada bir tane tanıdık var, onu arardım, yalvarırdım bana şey yap diye.
hocam şöyle bir şey var. Demek bunlar arasında başka bir şahıs varmış onları görüştüren. Bu kim olursa olsun bu gene de beni ilgilendirmez.
O da benim kızımı çağırırdı, böyle 5 dakika ya da 2 dakika hemen konuşurdu, giderdi benim babam kızar diye.
Konum gene bu değil.
Bizi konuşmamız öyle geçiyordu.
Hayır, sizin numaranıza nasıl ulaştı?
Şeyde hocam bir tanıdık vardı diyorum ya.
Ha.
Hı hı. Onu ara koyuyordum beni konuşsun diye.
Peki Hediye, sen evlendin mi?
Hı hı.
Çocuğun var mı?
Var 2 tane.
2 tane. Allah bağışlasın.
Aa,
Kaç yaşındalar?
11.
11 mi? Siz 10 sene önce ayrılmadınız mı?
Yok, bayağı oldu.
Nasıl 11 yaş?
Yani 12-13 sene oldu evet.
Kaç?
12 sene falan oldu.
Ha oldu. Peki sen
Ben daha gitmeden önce 2 sene önce de ayrıydı, çocuklarımı bırakmadım. Önce de ayrıydık zaten.
ayrı mı yaşıyordunuz?
Sadece ayrı yaşıyorduk. Sadece boşanma vermemiştim.
Sen boşanmadan önce peki daha ayrı yaşarken mi bu kocanla tanıştın?
Yok.
Sonradan.
Hı hı.
Kocan demiyor mu senin 2 tane daha çocuğun var? Getir bir kardeşleriyle.
İstiyor, istiyor.
Ha?
Ben eşim çok şey yaptı. Gelsin ne gitsin ne günahtır diye. Sana şey yapmasınlar diye. Çok istedi o da.
O da benimle geldi gitti.
Anlamıyorum yani bu kadar isteyip de 12-13 yıl boyunca çocukları annesiz bırakmayı anlamıyorum.
Evet, biz hep diğer tarafta çekindiğimiz hiç şey yapmadı.
Ya böyle şey olur mu ya? Yani bu
Yani Mahmut Bey, siz
Hocam şimdi şunlar
özlemek bu değil ya.
çekinecek bir insan mısınız?
tamamen, hocam şunlar tamamen yalan.
Veya akrabalarınız tehdit mi etti?
Şöyle bir
Evet, aynen.
Nedir?
şey var.
Aynen hocam.
Kendisi öz dayımın kızı oluyor. Tamam mı?
Aa,
Akraba evliliğimiz bizim.
Aa.
Şimdi ben bir güne bir gün tehdit ve arama herhangi bir şekilde gel çocuğunu göremezsin, çocuklarını şöyle görmeyin deme bir lüksüm yok.
Keşke hiç olmaz.
Öyle bir şansı da tanımadım.
Her neydeyse beni kızımı buldu getirsin.
Ben çocuklarıma her zaman söylemişimdir. Gitmek istiyorsanız, Zelal gitmeden önce de söyledim. Gitmek istiyorsan gönderebilirim. Psikolojisi bozuktu. Kızım memlekette istiyorsan göndereyim. İstanbul'a istiyorsan seni göndereyim. Orada kal. Burada da akrabalarım var. İstiyorsan seni İstanbul'a da göndereyim. Orada da kal. Biraz senin için bir değişiklik olur. Hayır. Ve anneden nefret eden bir çocuk. Yani benim yanımda anneden nefret edip de sonra da gidip telefonla konuşup da ben böyle bir şeye inanmıyorum.
Ama yok, tanımam.
ben de çok inandırıcı bulmadım ama ilk baş.
Bence gelmesi de boş. Bence gelmesi de boş. Keşke de hiç gelmeseydi, görmeseydim yani.
Hocam valla gerçek beni konuştuklarım hepsi gerçek.
O çocuklara ben anneyim. Bu anne değil.